Here's Johnny.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte For Honor oynuyorum. Ortalama 3-4 aydır YouTube'a video atmıyordum. Aslında bu benim YouTube'a 3-4 ay sonra geri dönüp atacağım ilk video olacak. For Honor'la başlamak istedim. Elim bayağı soğuk. Bayağı uzun zamandır For Honor oynamıyorum. Aylardır For Honor oynamıyorum diyebilirim. En son bir geçen ay bir ay önce falan bir defa oynadım. Onu çok kısa yani bir saat, 1,5 saat. Onun dışında ortalama 3-4 aydır hiç oynamıyorum. Dediğim gibi elim aşırı soğuk. Muhtemelen ağzıma vurup geçecekler ama ben açıkçası biraz bu videoyu sohbet odaklı bir video yapmak istiyorum. Yani kısacası ben neden YouTube'a video çekmiyorum? Neden geri döndüm? Neler oldu? Neler bitti? Şimdi öncelikle benim YouTube'a abi video çekmeme olayım. Şunu aşağı atabilir miyim? Atamadım. At bakalım aşağı. İşte bu kadar. Güzeldi. Benim YouTube'a 3-4 aydır abi video çekmememin birden fazla nedeni var. Ben abi bildiğiniz üzere, daha doğrusu muhtemelen yayınlarıma daha önce gelmiş veya YouTube'da bazı videolarımı izlemiş olan insanlar ben çağrı merkezinde çalıştığımı bilirler. Çağrı merkezinde çalışıyorum. Çağrı merkezi işi aşırı stresli ve yoğun bir iştir. Hani açıkçası öyle evden oturuyorsunuz şeklinde değil. Bu iş gerçekten işin stresi aşırı fazla. Bu noktada ben de bir dönem bayağı bir strese girdim ve depresyona girdim. Çünkü işlerimiz çok yoğundu. İşlerimiz aşırı yoğundu. Ve bu iş yoğunluğunda ben çoğunlukla yemek yiyip duş alıp uyumaktan başka iş dışında bir şey yapamıyordum. Bana vaktim kalmıyordu. Dışarı çıkamıyordum. Haliyle bir dönem zaten en az 2-3 hafta o yüzden video atamadım. Bunun dışında hani bayağı uzun bir süre bu şekilde sürekli çalışıp hiçbir şekilde kendime vakit ayıramayınca açıkçası bayağı bir moralim bozuldu. Bayağı bir moralim, psikolojim bozuldu abi. Sadece bu olay sadece psikoloji bozulması da değil.
Bu olay bir yandan şu anda oynadığım için <laughs> ne yapıyorsun? Kendi kendini düşüreceksin. <laughs> Kendi kendini düşürttü ya, şaka gibi. Neyse ne diyordum? Tabii uzun süre kendime vakit ayıramayınca aşırı derecede psikolojim bozulmuştu. Depresyona girmiştim. Evden çıkamıyordum. Sürekli çalışıyordum ki işte aşırı derecede strese giriyordum dediğim gibi. Hani düşünün günde belki 70-80 yoğunluğa bağlı olarak günde 100 üzeri çağrılar aldığımız dönemler oluyor. Ortalama bir çağrı 3 dakika sürüyor diyebilirim. Daha doğrusu konuşma süremiz ortalama 2,5 dakika falan oluyor çağrı başında. Ki yani ortalama 100 çağrı, 120 çağrı aldığımızı düşünürsek yoğun zamanlarda, ki o dönem çok yoğundu. Çağrılarımız ki 100 üzeri çağrılarda hesapladığın zaman ortalama günde 2,5 dakikadan tanesi ne kadar yapar? 10 tane de 25 dakika, 50 tane de 125 dakika. Yani 240 dakika mı ne yapıyor yani? 240 dakika mı? 300 dakikaya yakın bir süre yapıyor sanırsam. Ortalama yani 300 dakikaya yakın konuşmuş oluyorsun. Ve 100 çağrıda 300 dakikaya yakın konuşmak demek. Günde senin 10 saatte ne kadar konuşman? 5 saat falan aralıksız konuşman demek. Yani şöyle söyleyeyim, gün içerisinde 5 saat aralıksız konuşmak, insanların problemlerini çözmek aşırı derecede beni yoruyordu. Tabii ki de şu anda çok daha iyiyim. Psikolojim her geçen zamanda daha düzelmiş durumda. O noktada şu anda çok daha iyiyim. Bu yüzden de YouTube'a geri dönme kararı aldım. <laughs> Az önce abi kedim benim odaya almamıştım. Çünkü çok fazla odada şey yapmıyor. Yavru bir kedim var. Yeni sahiplendim. Ortalama bir hafta falan oldu. Ki tabii ki de yavru olduğu için aşırı derecede hareketli. Hiç yerinde durmuyor. Aşırı derecede benimle ilgilenmek istiyor. O noktada da abi şöyle bir olay var. Benim video çekmemi baltalıyor. Fazla hareketli olduğu için, beni de rahat bırakmadığı için video çekmemi şey yapıyor. Hatta şu anda içeri aldım. Odamdan içeri aldım. Masamın altında falan oynuyor yani. Çünkü masamı falan hareket ettiremiyorum. Bir yandan video çekmek, bir yandan oyun konuşmak derken hani ona da dikkat edemiyorum. Dikkatim dağılıyor. Neyse, az önce internetimi
Þú ert dauður! Ég ríf ykkur í bita!
az önce dediğim gibi
Ég ríf ykkur!
Heh be, o sinirlendim, konuşamadım yani. Karaktere karşı oynayamıyorum ben nedense. Garip bir şekilde oynayamıyorum. Dediğim gibi bu ne de bayağı bir nedenden depresyona girmiştim. Şu anda hayatım tekrar düzene girdi. Tekrar dışarı çıkmaya başladım. Tekrar hobi edindim. Kedi sahiplendim falan. Derken psikolojim gerçekten şu anda çok daha iyi durumda. Yani tamamıyla psikolojik bunalımdan, depresyondan çıkmış durumdayım. Güzel, hadi. Heh. Ay be, sinir oldum. Çok kanser bir karakter ya bu. Şimdi o yüzden de YouTube'a geri dönüş. Yani psikolojim o kadar çok dolandırdım ki hep artık ben de sıkıldım konuşmaktan. Dediğim gibi her şey artık düzene oturduğu için ben de YouTube'a geri dönme kararı aldım. Tabii ki de öyle her gün video atmayacağım. Haftada 2 veya bu yoğunluğa göre 3 video olacak, iş yoğunluğuma göre. Ama olabildiğince tüm serilerime devam edeceğim. Hatta tüm serilerimin yanında yeni seriler de. Bu ne ya? Abi bu nasıl bir karakter ya? Şaka gibi aşırı derecede toksik. Harbiden toksik yani. Adamın adı bile adı gibi karakteri de toksik bir karakter. Çok sevmiyorum. Nefret ediyorum yani karşımda olmasından. Bak ya. Görüyor musun? Hayır, guard break yemiyor. Düz vurmaya kalksam ben önce attığım halde benden hızlı vuruyor.
Round 5.
Kanser kanka. Orada nasıl vuramadım ben onu anlamadım guard break'i kaçırdığı zaman.
Ah be! Gitti aşkım. Aşkım Rüya. Hayır. Şu an olmaz. Bak kedim bir yandan da beni taciz ettiği için <laughs> oynayamıyorum iyi. Dediğim gibi arkadaşlar YouTube'a artık videolar gelecek. Şu anda bu videodan sonra benim aslında hazır videolarım var. Mortal Kombat videom var. Hunt Showdown. Bunun dışında ben ne çekmiştim? Şu anda <laughs> hatırlayamadım, bir dakika. İki tane Hunt Showdown videom var. İki tane Mortal Kombat videom var. Şu an bu videoyu çekiyorum. Bunun dışında yani başka videolar da gelecek. Şu anda zaten benim hazırda bulunan sadece editini yapmadığım Dying Light videolarım var. Bunun dışında indie oyunların videolarını da çekeceğim. Yani dediğim gibi aslında şu anda bayağı benim bir iki haftalık hazır videom var. Bunların editlerinin hepsinin editlerinin bitmesi lazım. Onun dışında editleri bittikten sonra da tabii ki de yükleyeceğim. Sadece bu kanala ilk For Honor videosu attığım için ve genel anlamda bu 25 kişilik kitleyi For Honor'dan elde ettiğim için For Honor'la geri dönüşü daha iyi ve layık olacağını düşündüm. Bu noktada da bu aslında hem düello yaptığım kısa öz, bir yandan da düello yaparken sohbet ettiğimiz bir video olmasını istedim. Eğer hani çekmemi istediğiniz bir oyun varsa ki aklıma geldi. Çekmemi istediğiniz bir oyun varsa bana söyleyebilirsiniz. Yani tabii ki de bunun videosu eğlenerek oynayacağım bir oyunsa çekerim tabii ki de seve seve. Bakalım ne oynayalım sizce? Black Pearl gider ya. Black Pearl'ı seviyorum. Eğlenerek oynayacağım bir oyunsa tabii ki de videosunu çekerim. Bunun dışında LoL videosu da çekebilirim. Şu anda aşkım yapma aşkım niye oynuyorsun aşkım. Kızım bana şu an rahat vermiyor kucağımda. Bir türlü rahat bırakmadı beni. Miyav yok. Miyav yok. Babaya miyav yapılmaz. İşte. Seveceğim oyun olursa videosunu çekerim. Bunun dışında LoL editi de gelecek. Ben LoL çok fazla şu son zamanlarda oynamıyorum. Çünkü aşırı derecede kanser oldum diyebilirim kitlesi yüzünden. Çok fazla toksiklik var. Artık öyle çok fazla şey olarak oynayan bir insan değilim. Elmas elo bir oyuncuydum. Yani fena oynamıyordum. Arada bir artık oynadığım videolarda iyi anlardan kesitleri böyle şey yapabilirim sadece. Nasıl denir? Editleyip işte best anlar gibi videolarını atabilirim. Yani benim için ekstra bir içerik olur. Dediğim gibi şu anda video havuzumu genel anlamda yaptığım seri havuzunu arttırmayı planlıyorum. Aynı anda birden fazla oyunun serisini yapacağım. Tekrardan YouTube'a geri döndüm.
Tekrardan aktif bir şekilde videolar atmaya başlayacağım. Benim de aşkımla kucağımda duruyor kızım. 2,5 aylık Rüya. Dişi. Dişi bir tekir. Bazen kucağımda ben oyun oynarken beni izler. Beni izlemeyi de seviyor kucağımdayken. Böyle oturur 45 dakika bir saat ben oyun oynarken izler beni de. Bazen de böyle sürekli kucağıma kucağıma zıplar. Kabloları kemirmeye çalışır. Orada da beni sinir eder değil mi? Değil mi kızım? Seni göbekli dombilli. Mua. Hadi kızım, hadi kızım yatağın üstüne. Hoppa. Babana izin ver, videosunu çeksin kızım. Mama parasını <laughs> çıkartmaya çalışıyor diyormuş değil mi? Biz senin gibi ne oruçlar yendik be. Ha? Hard upon this. Victory. Bu karakteri seviyorum. Bu karakter aşırı hoşuma giden bir karakter. Ki ben genelde zaten savaş oyunlarında, ya daha doğrusu orta çağ oyunlarda çift elli kılıç kullanan, çift elli balta kullanan ve bu tarz kılıç kalkan kullanan karakterleri oynuyorum. Özellikle kılıç kalkan benim daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Aşkım hayır, aşkım hayır. <laughs> Bir yandan kızım tarafından suikaste uğranmaya çalışıyorum. Hayır. Hayır, bir yandan olmaz.
逃がしはせぬ。
Bir yandan kızım tarafından saldırıya uğruyorum. Kablolarımı kemirmeye çalışıyor. Bir yandan kulaklığımı falan çekiştiriyor. Aşırı derecede zor durumda video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Daha ne yapayım yani? Bana uzun zaman sonra geri dönüşümün şerefine, bu zorluklar altında çektiğim videonun şerefine bir like, bir beğeni atarsınız. Bir yorum yaparsınız. Ne bileyim, abone falan olursunuz. Car profundis. Benim bir böbreğini alalım biz. Kanal tedavisi abi. Evet abi. Aslında ben şunu fark ettim. Ben bayağıdır oynamama rağmen bu arada iyi oynuyorum fark ettiğim kadarıyla.
Aynı hareketi 25 defa spamlayacaksın değil mi ya? Böyle spam karakterlerinden nefret ediyorum, aynı hareketi 25 defa spamlayan. Neyse. Ne diyordum ben, fark ettiğim kadarıyla abi ben onca zamandır oynamadığım halde, yani belki 7-8 aydır aktif bir şekilde For Honor oynamıyorum. Ya o kadar kötü oynamadım ya açıkçası. Ya bu açıkçası Ranked düello olmadığı için de karşıma gelen oyuncular oyunu çok bilmiyor olabilir ama genel anlamda benim bildiğim kadarıyla düellolarda olabildiğince senin reputation'ına, yani senin seviyene yakın oyuncular geliyor.
Incredibilis! Incontinent! Incredibilis!
Yok, yemez. O her zaman yemez bana abi. Öyle fake atmalar. Yok sağdan soldan ağır hasar çekerim. Ben peri atar şeyime bakarım. Keyfime bakarım.
Round 3.
Bakalım bunu yenebilir miyim acaba?
Infirmus!
Allah, düşeceğim aşağı. Hoppa.
Infirmus!
Aşağı düştü, bir canı var. Hadi. Nazlanma gülüm. Sen benimsin. O bir canla beni asla indiremeyeceksin. Fami fo fa. Vurdum, güzel oldu. Seni maymun seni. Seni maymun. Sen bir Roma şövalyesiyle başa çıkabileceğini mi düşünüyorsun? Güzel abi. İyi oynuyoruz. Peri. Bu arada reflekslerim o kadar kötü değil bu arada.
Infirmus!
Abi bu adam aynı hareketi yapıyor genelde. Bu adamın hareketlerine blok yapıp veya peri çaktığın zaman adam hiçbir şey yapamayacak. Bu kadar abi bak. Hareketlerini okumak o kadar kolay ki. Hareketleriniz arkadaşlar boyunda okunamaz olması lazım. Yani ne yapacağınızı rakip kestirirse hiçbir zaman kazanamazsınız. Belirli bir seviyenin üzerinde. Yani ben rakibin yapacağı hareketi kestirdiğim için fark ettiyseniz defalarca peri attım. Peri attığım zaman paso hasar yedi benden yani. Sürekli hasar yedi.
Ve kazandım. Aslında şunu fark ettim yani dediğim gibi uzun süredir 7-8 aydır oynamadığım halde hala belirli bir seviyenin üzerinde oynayabiliyorum oyunu. Gayet iyi oynuyorum. Baktığım zaman adam o karakterde sadece bu karakterde 4 reputation yani 80 levelden fazla seviyesi var. Ki adamın toplam muhtemelen reputation'da yani tüm karakterlerdeki toplam reputation'da benden yüksektir. Biraz sanırım 80 pingi var. O ping'den dolayı biraz belki kötü oynamış olabilir. Yani yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kazanmak da var, kaybetmek de. Ben bugün kaybettiğim maçım da oldu şu anda. Arkadaşlar o zaman bu videoyu burada kesmiş olayım. Bu video burada bitmiş olsun. YouTube'a geri dönüyorum. Bundan sonra birçok oyun konusunda, daha doğrusu birçok oyunla ilgili içeriklere, videolara devam ediyor olacağım. Lafı uzatmadan arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Here's Johnny.